Gene bana haç. Aa Zehracığım merhaba. Oğlum bana niye geç haber veriyorsunuz ya? Bak yarışa başlamışlar. dört dakika kalmış, çarpı iki hızla ilerliyor. Yani iki dakika var demektir bu. Oğlum iki dakikada ben burayı bitiremem ki ya. Niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Allah'a soracağım size ya. Bir de kazana... Ana ne oldu lan, düştüm. <laughs> Ana tekerlekli sandalye. Hay bir an ayaklarım kırıldı. Tekerlekli sandalyeye tuttular zannettim. Anam figürü Allah seni yapmasın. Oğlum tekerlekli sandalyeyi yanıma koymuş dedim. Bacaklarım mı kırıldı lan, ne oldu? Böyle ala niye düşüp duruyorum oğlum ben? Oğlum çok hızlı ilerliyor ya. Süre hızlı ilerledikçe ben de hızlı ilerliyorum. Saçma bir pozisyona girdim şu an. Tamam. Ama burası çok zor. Ama çok zor burası. Neden bu kadar zor yaptınız? Figürü Allah gene ayağım kırıldı. <laughs> Yok lan burada tekerlekli sandalye. Kedi mi lan o? Ördek mi? Neyse oğlum çok değişik lan. Tekerlekli sandalye almış. Allah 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 Allah. Allah Allah gidiyorum oğlum. Allah Allah düşeceğim. Aa merhaba Zehra. Hop şöyle gidelim. Duvara tırmanalım. Allah yüzüm acıdı la, yüzüm acıdı. Aa, sürt. Anam. Anam tamam. Uça gelip düşemem. Kanka uça gelip düşemem. Tamam oğlum maviye girdim. Gözüm kör olmasın. Aa merhaba Sek. Hop şuradan gidelim. Şuradan gidelim. Şöyle zıplayalım. Bence ben bunu geç... Ya bir kere de oğlum konuştum da ne olur düşmeyeyim ya. Ne olur düşmeyeyim ya. Kanka yüksek ihtimalle böyle geçemeyeceğiz. Ama bir dahaki elde geçeceğim oğlum. Birinci olacağım. Siz görürsünüz. Allah. Çok güzel gidiyorum. Çok güzel gidiyorum. Birinci olur muyum la? <laughs> Derken yarışı altı kişinin bitirmiş olması. Oğlum biz geç başladık. Hep geç çağırıyorsunuz. Geç çağırıyorsunuz. Yok efendim sonra niye bitiremedi? Bak Sekte habire burada. Oğlum o arkada değil miydi demin? Tövbe estağfurullah. Bu çocuktan korkmaya başladım. Anam düştüm. Düştüm la. Neyse yedi saniye kaldı. Gençler oyun yeniden başlayacak. Şimdi ben buradan gideceğim. Bu sefer haberim var. Bu sefer yandınız. Açın lan açın. Anam yüzüm acıdı. Anam duramıyorum kardeş. Çarptım bir dakika şurayı. Ama ne oldu la bir dakika. Bir, iki, yüklen. Haydi bismillah. Açıldın mı? Açıldı. Açıldı ne olur ya? Çabuk açıldın lan. Allah Allah Allah. Tutmayın beni. Kanka bu sefer birinci olacağım. sekiz dakika var. Şuna bak. Demin dört dakikayla girdiydim oyuna. Allah ne oluyor lan? Kendisi. Durduğum yerde zıplıyorum. Kendi durduğum yerde zıplıyorum. Şöyle gideyim. Şöyle gideyim. Şuradan şöyle. Allah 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 Allah. Düşüyorum Allah Allah. Şöyle gidiyorum. Düştüm. Şurada. Oğlum niye düştüm ben ya? Niye düştüm ki? Şuraya gidiyordum. Çok güzel gidiyordum. Bir dakika tekrar zıplayalım. Hop. Şöyle. Şöyle gittik. Ama çok düşüyorum. Çok düşüyorum. Niye böyle oldu la? Geçemedim. Nereye gideceğim la? Oğlum bu oyun çok zor ya. Başka oyuna mı girseydim acaba? Neyse. <clears throat> Kamera açık mıydı? Gözün kör olmasın sesin. Niye yapımcı? Niye kaydettin ki? <laughs> Oğlum neyse yeşil bölümden gidiyorum şu an. Allah Allah Allah. Tamam gidiyoruz. Tamam çok güzel. Burada Sakinliğimi korumam lazım şu an. Evet. Sakinliğimi koruduktan sonra çok güzel gittim. Tamam. Hop durdum yerde taklattım. Bir takım şekilli hareketler ve burnum sürte sürte. Ana düşecektim, az daha aşağı düşecektim. Oğlum aşağı düşmek istemiyorum ya. Şuradan şöyle gideyim. Tamam hop. Hop merhaba Elsa Babio. Tamam. Kaç dakika kaldı? yedi dakika var. Bence bitiririz. Sizce? İkinci bölümde miyim daha? Gözüm kör olmasın. Hakikaten ikinci bölümde miyim? <laughs> Abi şey. Anam uçları ayrılıyor. Oğlum uçları ayrılma ayrılma ayrılma. Dur dur dur. dur. Bir dakika ben şöyle geçeyim. Tamam şöyle geçeyim. Hop şuradan şöyle tamam. Çok güzel lan. Maviye geldik. Kanka mavi kaçıncı? Mavi kaçıncı oluyor? Şöyle gidelim. Hop. Şöyle güzel zıpladık. Ama ayağım kayacak. Bu niye? Bunlar niye yarım yarım yan yan konuşamadım. Bunlar niye yan oğlum? Ana. Ama çok test yapmışsınız. Çok test yapmışsınız ya. Şöyle gidelim. Allah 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 Allah. Uçuyoruz. Uçtuk. Evet kanka bunlar yan olduğu için ben düşüyorum ya. Niye böyle şeyler yaptınız? Düz düz gidiyorduk ne güzel ya. Ne zaman yaptınız ki bunu? Tamam şöyle gidelim. Şöyle hop şuradan. Allah'ım çok korkuyorum. Ayaklarım kayıyor ya. Titriyor ayaklarım ya. Şuna bak ayaklarım nasıl titriyor. Hop o benim yürüyüş şeklim değil. Tamam mekan değiştirmişler. Şöyle atlayalım. Oğlum az daha yanacaktım. Şuradan da şöyle atlayalım. Şöyle atlayalım. altı dakika kaldı. Gençler sizce bitirir miyim bitiremez miyim? Yorumlara yazın. Videoyu durdurun şimdi, yorumlara yazın, sonra videoyu tekrar edersiniz. Evet sarıncı bölümdeyim. Hop şöyle zıpladım. Şöyle. Hay ay onu şey zannettim. Hız şeysi zannettim şunlardan. Hop şöyle. Oğlum çok hızlı zıplıyoruz. Çok hızlı zıplıyoruz ama çok korkuyorum. Ay düştü, düştüm. Tamam. Tamam bayağı kişiden öndeyim şu an. Önümde iki kişi var kanka. Önümde iki kişi var. Yetişeceğim onlara. Çok heyecanlı oğlum. Çok heyecanlı. Kırmızıya geldim. Dur lan dur dur dur. Tablo beni bekle beni bekle. Gitmeyin gitmeyin. Hop yakaladım. Tamam şuradan şöyle zıpladık. Şuradan şöyle geldim. Şurada diğer geleni zıpladım. Buradan. Ha ha düştüm ya. Güzel gidiyordum. Kanka güzel gidiyordum. beş dakika kaldı. Oğlum çok heyecanlandım. beş dakikada bitirebileceğim mi? Şuradan şöyle zıplasam. Şuradan şöyle zıpladım. Şuradan bir daha böyle zıplarsam. Şuradan da şöyle. Oo bir de para verdi. <laughs> Çok güzel. Tamam mavideyim. Kanka önümde üç kişi var. üç kişi var. Sek bitirmiş. Tebrik ediyoruz kanka. Şimdi ben de geliyorum. Bekle. Oğlum. Ana bacağım takıldı. Ne oluyor lan? Elim kolum takıldı. Oğlum dört buçuk dakika hızlandı süre ya. Süre hızlandı. Yapmayın. Daha bir sürü bölme var. Bir sürü bölme var ya. Yapmayın ne olur. Oğlum yetişeceğim. Yetişeceğim. Tamam. Yok relax relax sakin. Oğlum heyecan yapınca daha çok düşüyorum. <laughs> Çok korkuyorum lan düşeceğim. Anam sağ çekti. Oğlum niye sağ çekiyor la bu? Niye sağ çekti? Tamam şöyle gidelim. Ş- nereye gitti? Hop. Şu.
Şuradan şöyle. Şöyle gittim. Buradan hop. Bak. Ana kötü düştüm. Kanka geçecektim de bundan sonra herhalde çok ümidim kalmadı. Ne diyorsunuz kankalar, geçer miyim ya? Yazın yorumlara, tamam mı? Abla geçersin ya. Sen kralsın yazın. <laughs> Çok moral verin oğlum. Niye hiç moral vermiyorsunuz? Bak şu kızın sırtından bir de bir şey çıkıyor. Kız niye çıkmıyor benden o ip? O ip benden niye çıkmıyor? Bundan gidebiliyoruz mu? Ha, gidebiliyormuşuz. Ama buraya çarptım. Oğlum niye böyle şeyler yaptınız ya? Düz yolu ne yaptınız da gittiniz değişik değişik. Değişik şeyler yaptınız. Şuradan şöyle gidelim. Hop şöyle gidelim. Şu, a, oğlum ya gene düştüm. Tamam şuradan şöyle hop. Oğlum çok güzel gidiyorum. Çok az kaldı. Üç tane kişi kazandı. Ben de onlardan biri olabilirim. Dördüncü neden olmayayım? Olurum, sarıdayım. Sonra bir yeşil kalıyor. Allah yanmayayım yanmayayım, ne olur ne olur. Şurada parayı da aldım. Çok güzel. Yeşil. Yeşil ve pembe mor bitiyor. Oğlum çok hızlı olmam lazım. Çok hızlı olunca da yanıyorum. Nasıl yapacağız? Allah sağ sola çekiyor bu ya. Sağ sola çekiyor. Ne olur parkur kısa olsun. Çok hızlı geçeyim. Gözün kör olmasın. Yok ya, bir dakika kırk saniye. Bitiremeyeceğim galiba. Çok hızlı gitmem lazım oğlum. Lan yapımcı. Bir, bir tane bir tane harf kısa yapsan olmaz mıydı ya renk? Harf demişim. Bir tane renk kısa yapsan olmaz mıydı oğlum? Çok üzüldüm. Bir dakika kala herhalde rahat olacağım. Hı, bir dakika kalayı da gelmedi. <laughs> Çok üzüldüm şu an ya. Bari mora geleyim ya. Mora geleceğim mi? Kankalar yazın, mora gelebileceğim mi? <laughs> Çok üzüldüm şu an. otuz saniye. Hayır, niye iki buçuk dakika hızında ilerliyor? Ben anlamadım ki. otuz saniye dediğin. Hop. Mora gelemedim. Gelemedim. O prenses merhaba. Ha şu Mücahit Hamza benim oğlum. Oğlum merhaba. Kankalar bu son. Son defa deneyeceğim. Aha Ömercan burada. Ronaldo. Oğlum buraya hep bizim tayfa. Çok güzel gençler, nasılsınız? Evet tamam. Aha başlamış lan. Tamam gidiyorum. Hop. Şöyle. Bu sefer yanmadan gitmem lazım. Tamam çok güzel. Şöyle gidiyorum. Buna. Ya. <laughs> Neden yanıyorum? Çok acele ediyorum. Çok acele ediyorum kanka. Bekle bırak bekle bekle. Burada sakin sakin olun oğlum, sakin olun. Hop şöyle. Şuradan şöyle biri D C gel diyor. Şu an oyundayız kanka. Aha gene düştüm. Gene düştüm. Lan şaka mısınız ya? Tamam bu sefer geçeceğim. Bu sefer. Bu sefer geçeceğim. Oğlum Ömercan'a bak nasıl gitmiş. Lan nasıl gittiniz o kadar ya? Aha ben daha oğlum adam mora gitmiş lan. Vay arkadaş. O bir de kırmızıya gitmiş. Vay ben size ne diyeyim ya. Ben neden gidemiyorum? Kanka aslında çok da güzel oynuyorum ya. Çok da güzel oynuyorum. Allah. Burada düşürür mü lan? Burada düşürür mü? Oğlum bak. Bir oyunda kaç kere ölünebilir ki? Bir oyunda kaç kere ölünebilir yani? Çok sistemkar oldum şu an ya.
İsyan eden kalbimi biraz olsun duy yeter. Yapımcı gözün kör olmasın. Niye bu kadar uzun yaptı oğlum burayı ya? yedi yirmi dört kaldı. Ha. yedi yirmi dört, yedi yirmi dört gibi oldu. Çok ilginç oldu, değişik. Hop şöyle atlayalım, tamam. Kanka sakin olacağım ya. Sakin, relax. Relax oynarsam geçerim oğlum. Çok heyecan yapıyorum. Heyecan yapınca şey oluyor. Tamam, sarıya geldim şu an. Önümde kuyruklu biri gidiyor. Onu takip edersem tamam, şuradan şöyle çıkarım. Şuradan da hop şöyle geliriz. Çok güzel. Oğlum sakinim artık ya. Sakinim artık. Sakin, güzel gidiyorum. Gene yandım. İkideyim oğlum. Şöyle gideyim tekrar, evet. Şöyle gidelim. Tebrik ediyorum annem. Morda mısın? Evet. Benim oğlan mora geçmiş. Ben daha üçteyim. Resmen rezalet. <laughs> Tamam, bu şekilde olmaz. Şuradan şöyle çıkayım. Şöyle şöyle. Tebrik ediyorum anneciğim. Geliyorum ben de. Hop şuradan. Yok artık ya, rahat oynayacağım oğlum. Çok heyecan yapınca da yanamıyorum zaten. Geçemiyorum, pardon, yanamıyorum. Ana çok heyecan yapmayınca geçtim lan. Demek ki heyecan yapmadan oynayacaksın. Geçtir bu oyunu. Sakin oynayacaksın. <clears throat> Üçüncü demeyeyim daha. Sek yarışı bitirdi. Gözün kör olmaz. Allah'ım ben niye bu kadar yavaşım? Kanka durun. Bu oyunda proydum ben ya. Aslında vallahi proydum. Niye böyle oldu bilmiyorum. Tamam. Şöyle gidelim. Şuradan şöyle. Allah Allah şöyle. Çok sağ çekiyor. Çok sola çekiyor. Çok sağ çekiyor. Bu şekilde olmaz. Bu şekilde olmaz. Şöyle. Evet şöyle. Orada mı yandın? Gerçekten mi? Oğlum ya. Çok zor zıplıyor. Nereye çıkıyorum lan ben? Yanlış oldu. Şöyle gideceğiz. Hop şöyle. Şöyle. Hop şuradan gidelim. Şuradan şöyle zıpladık. Bir fit dedi daha zıpladı. Çok güzel fit diyor lan. <laughs> Şöyle kırmızı az kaldı kanka. Demin burada mı yandıydım? Şurada yanılır mı ya? Şurada yanmasam aslında demin çok güzel gittiydim. Tamam hop şöyle geçtik. Oo kırmızıya geldim. Geçtir. Acaba bizim hedefimiz sarı olsun. Ulaşabiliriz. <laughs> Bu şekilde zaten. Aa gerçi beş dakika var lan. Niye? Tamam gençler, hedef mor. Bitireceğim yarışı. Bundan sonra yanmak yok. Yanmak yok. Çok dikkatli gidiyoruz. Yarış bitecek. Sarıya geldik. Sakin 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 atladık. Bir tane daha atladım. Bir tane daha atladım. Bir daha, çok güzel. Bir daha söyle. Bir daha, bir daha. Haydi söyle. Hop geçtim. Şöyle de geçtim. Tamam. Kanka relax olunca daha güzel oluyormuş la. Oyun şey götürmüyor. Hop. Şöyle biraz bekleyeceğiz. Kanka oyun agresiflik götürmüyor. Biraz burada bekliyorum ama ne yapalım. Oğlum dört dakika kalmış. Aslında iki dakika bizi niye kandırıyor? Ama bu şekilde ben çok yavaş giderim. Bu şekilde çok yavaş giderim. Hızlansam da telaş yapacağım. Neyse az kaldı. Hop. Tamam çok az kaldı. Kanka kaçın dedi. Burada düşemem. Kanka burada düşemem. Vallahi burada düşemem. Tamam. Hop kırmızıdayız.
Daha mavi mi var ya? Mavi var, sarı var. Oğlum var da var da gözünüz ki. Hop. Tüh, yandım gene ya. Yandım yandım. Dur şuradan şöyle. Ş- şöyle gittim. Şu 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 şöyle geldim. Hoppa çıktım şuradan. Şöyle çıktım. Ömercan ve Seki tebrik ediyoruz. Kazanmışlar arkadaşlar. Hop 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 mavi geldim. Gençler sizi bitirir miyim? Yorumlara yazın. Abla bitirirsin ya da bitirmezsin diye. Hop. Allah Allah Allah. Oğlum ne olur yanmayayım. Ne olur yanmayayım ya. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Allah'ım lütfen lütfen çok az kaldı. Çok az kaldı. Oh, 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 oh. Buraya hop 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 şöyle çok az kaldı. Çok az kaldı. Çok. Anam az daha diyecektim ona. Tamam sarıdayız. Oğlum sarıdayım. Sarıdayım. Çok az kaldı ama çok hızlı ilerliyor. Çok hızlı ilerliyor. Ronaldo da bitirdi. O bir tane kız da bitirdi. Bir tek ben mi kaldım? Bir tek ben mi kaldım gerçekten? Ama benim arkamda da bir sürü kişi var. Hop prenses de burada. Sarıda mısın prenses? Tamam ne yapalım, biz de sarıda kalırız ya. bir üç dakika kalmış. bir üç dakika. Gençler hop. Bundan zaten bitiremezsem çıkacağım oğlum. Aslında ilk başta bu sakinlikte oynasaydım galiba bitirdiydim. Telaş yaptım ya. Telaş yaptım bitmiyor. Oğlum üç saniye on saniye kaldı demek bu. Ben on saniyede sarıyı bile bitiremem ya. Allah neyse kankalar. Videoyu bitireyim bari. Siz YouTube kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. Takip etmeyi unutmayın. Tamam mı? Bunun tamamını bitirip birinci olup gelecektim. Oğlum ne oluyor ya? Gençler bir poz verin. Gençler poz verin ablanıza. Hop şöyle yanıma gelin. Gittiler la. Gitmeyin lan gelin. Şöyle poz verin yanıma. Evet bu prenses. Prensesin de kanalı var gençler. Onu da takip edebilirsiniz. Ama ben burada durun reklam sizi tanıtıyordum. Emin. Ana hepsi gitti. Neyse gençler onlar gitti. Ben kanalıma abone olun. Bildirimleri açın diyorum. Videoyu burada kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.